Çoktur, sevabım yoktur. Cehennem ateşi çok sıcaktır, oradan kurtuluş yoktur. Dünya boş, bunu bilen yoktur. Kur'an bilmezler, abdest bilmezler, namaz bilmezler. Yetime, öksüze, yolda bile de kalana iyilik bilmezler. Dünyanın sonu yoktur. Bir gün beyaz kefeni saracaklar, o dar kabire koyacaklar. Günahların başına dikilecek. Dünyanın sonu yoktur. Yaptığın kötülükler ve iyilikler. Sanma ki ölünce kurtulacağım. Orada kurtuluş yoktur. Asıl başlangıç oradadır. Dünyanın sonu yoktur. Bu dünya yalan arkadaş. Kimseye kötülük yapma. Elinden gelene kadar iyilik yap. Elinden gelmiyorsa boş ver, bırak, dua et. Dünyanın sonu yoktur. Bir gün sen de kara toprağa yar olacaksın. Yaptıklarını çekeceksin. Dünya sana zindan olacak. Cehennemse seni yakacak, oradan kurtuluş yok. Ölüm haktır, ölmeyen yoktur. Bu dünya boş, bir gün sen de gideceksin. Bunu unutma. O yüzden iyilik yap. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hayırlı günler dilerim.